kendimden özür diliyorum. Yaşadığım süre boyunca hep merhametimin arkasından yürüdüm. Beklentilerimi arkada bıraktım. Kimseden bir şey beklemedim. Doğrusu bu sanıyordum çünkü. Yaşadıklarımı, yaşayamadıklarımı içinde sakladım. Sustum, bastırdım. Olsun dedim, insanlık bende kalsın. Benden iyisini yaşadığım ki istemeye yüzüm olsun dedim, verdim, hep verdim. Karşılığını alıp almadığına bakmadan aslında güçlü olmak değildi istediğim, ama olmak zorundaydım ve bırakıldım. Kendimi hep erteledim kimsenin beni anlamadığını bildiğim halde hayatıma girenleri bana verilmiş bir görev olarak gördüm. Herkesi mutlu etmek zorundayım sandım. Benim de mutlu olmam gerektiğini unutmuşum eğer. Görevim neyse en iyisini yapmalıydım ki vicdanım rahat etmeliydi. Birilerinin de bana karşı görevleri olduğunu hiç saymışım oysa. ki bana verilen rolleri en iyi şekilde oynarken onların rollerini iyi oynayıp oynamadığına hiç bakmadım. Karşımdakilerin eksiklerini tamamlamaya çalışırken onların hatalarını görmeye vaktim kalmamış. Sanki beni üzmelerine bakmadan karşılığında ne aldığını ne hissettiğimi aldırış etmeden hep verdim. Kendimi nasıl da unutmuşum sarhoşlar aslında. Paramparça olmuş kalbimi, cayır cayır yanan içime doğruları söylemeye çalışan beynimi, mutsuz yüzüme hep sus dedim. Sen sus. Kendime haksızlık ettim. Kimseye etmediğim kadar. Herkesi dinledim. Kendimi dinlemediğim kadar kimse benim yüzümden mutsuz olmasın diye, hiçbir şeyin sebebi ben olmayayım diye mutluluk oyunlarını oynadım. Yetmedi, yeni oyunlar buldum. Ama bir gün bakmışım ki para parça olmuşum. Tutunacak tek dökül bırakmamışım kendimi. Kendimi teselli edecek tek şey yokmuş hayatımda. Allah buldu olmuşum. Kendimi aramaya çıktığımda, Yorgun, yılgın, bitkin bir köşede saklanıp Ağlayan bir erkek çocuğu olarak buldum Ve ona elimi uzattım Diyebildiğim tek şey Geçti Bir daha seni kimse üzmeyecek Şimdi senden özür diliyorum seni bu kadar iki saydığım için, insanların seni bu kadar üzmelerine müsaade ettiğim için, seni hiçbir zaman dinlemediğim için, üzerine bu kadar sorumluluk yüklediğim için, hakkın olan bütün duyguları sana yaşatamadığım için. Şimdi tekrar söylüyorum. İnsanlığından, kalbinden, duygularından, Çocukluğundan, hislerinden çok özür diliyorum. Galiba... ...ben almadan vermenin... ...kılağı olduğunu... ...unutmuşum. Can Yücel